Kripto Tugay kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Kryxivia oyna kazan airdrop'undan bahsedeceğim. Arkadaşlar blockchain üzerinde NFT'den yararlanan yenilikçi bir oyunmuş. Oynayarak kazan deneyim arkadaşlar. Token kodu da arkadaşlar KXA. PancakeSwap'ta, MEXC Global'de listelendi arkadaşlar. Binance Smart Chain ağı üzerinde daha yeni bugün ya da dün Unity ile de arkadaşlar işbirliği adına anlaşmaya vardılar. Etkileşimli ve eğlenceli bir 3D oyun arkadaşlar. Bir oyun ekonomisi devrim olarak kripto para birimleri diyor. Daha arkadaşlar bu oyun çıkmadı. Çıkınca ne kadar değerleneceğini sizlere söyleyeceğim zaten. Arkadaşlar Kryxivia evrenindeki ilerlemenizde kazanılan kripto varlık getiriyle desteklenen ödüller verdiğiniz NFT'leri toplarken şimdi arkadaşlarınızla etkileşim ve eğlenceli bir 3D tarayıcınızda oynayın diyor. İşte bize yeni bir oyun sunuyor arkadaşlar. Şöyle bir tanıtım videosunu sizlere izletmek istiyorum. Oyun arkadaşlar söylediğim gibi PancakeSwap'ta, MEXC Global'de listeli. MEXC Global'de hemen fiyatına bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi MEXC Global'de 0,03'ten çıkmış. Yaklaşık 4,5x yapmış arkadaşlar. Şu anda yükselim eğiliminde, daha bu oyun çıkmadı. Ya çıkınca ben daha da yükseleceğini düşünüyorum. En azından bir 1 dolar görür diye düşünüyorum arkadaşlar. Bir Telegram airdrop arkadaşlar. Toplamda 15.000 dolar dağıtacaklar. Birazdan sizlere bunun detayını anlatmış olacağım. Şimdi arkadaşlar Telegram'a geçiş yapalım. Arkadaşlar Kryxivia'nın Telegram botu burada. Bu bota aşağıdaki linkten ulaşıyorsunuz. Daha sonra burada yapmamız gereken görevler var. Gördüğünüz gibi Kryxivia Airdrop 303.000 adet dağıtıyorlar. 15.000 dolar arkadaşlar. Tamamen rastgele dağıtılacak. Şimdi sizler sürekli bir yerden kazanç elde etmeye alıştığınız için böyle Telegram botlarına katılmayı istemeyebilirsiniz. Ama arkadaşlar Telegram botlarından da ben hepsini paylaşmıyorum bildiğiniz gibi. Arkasında proje olan, yani sağlam destekçisi olan ya da bir borsada listeli olan Telegram botlarını paylaşıyorum. O yüzden bunda bir problem yaşayacağımızı zannetmiyorum. Ben katılacağım. Bunlara bir sepet yapmanızı tavsiye ederim. MetaMask cüzdanıyla arkadaşlar. Trust Wallet değil de bir MetaMask cüzdanında bu airdroplar için, Binance Smart Chain ağında çalışan airdroplar için bir cüzdan yapmanızı öneririm. Yani bundan 2 sene sonra, 3 sene sonra cüzdanınızı açtığınızda bugün 1 dolar yapan belki de 2 yıl sonra arkadaşlar yüz binlerce dolar yapabilir.
O yüzden katılmanızda fayda var diye düşünüyorum. Şimdi ne yapacağız? Burada görevlerimiz var arkadaşlar. İlk önce Telegram gruplarını vesaire takip edeceğiz. Daha sonra da arkadaşlar size adımları ben tek tek şimdi anlatacağım. Şimdi ilk önce Telegram gruplarına katılalım. Buna hemen katıl dedim. Sessiz aldım. Daha sonra ikinci Telegram grubu katıl dedim. Daha sonra diyor ki Twitter'daki bu gönderiyi diyor like at diyor, RT yap diyor ve şu hashtagleri ekle diyor arkadaşlar. Metaverse ve GameFi hashtagleri. Tweet'i alıntılıyorum. Metaverse yazıyorum. GameFi yazıyorum. Ve Good Project yazıyorum arkadaşlar. Tweet de diyorum. Şimdi profilime geliyorum. Bağlantıyı kopyalıyorum. Arkadaşlar daha sonra işte Telegram Channel diyor. Telegram Channel tıklıyorum ona. Buna da katıl diyorum. Sessiz alıyorum burayı da. Şimdi bir continue diyelim arkadaşlar. Bize doğrulama metni verdi. Bunu doğrulayacağız. Evet, join Telegram group diyor. Tıkladım. Tekrardan katıl dedim. Telegram kanalına katıldım. Buna katılmıştık zaten. Buna da katılmıştık. Tekrar continue diyorum. Evet. Burada çarpıyla olan görevleri yapacağım şimdi. İlk önce birinci follow us and Elcan Boom diyor ya, ona tıklayacağım. Tıklıyorum. Evet diyorum. Takip alıyorum. Tıklıyorum. Takip alıyorum. Ve şimdi bu mesaja cevap olarak da Twitter kullanıcı adresimizi yazıyoruz. Şimdi sonraki adıma geliyorum. Ne diyor? Like at diyor, retweet yap diyor ve bir şeyler yaz diyor. Tıklıyorum. Tweet'i alıntıla diyorum. Nice yazalım. Bunu da tweet dedik. Geliyorum. Tweet'i kopyalayacağım. Bunu da gönderdim. Sonraki diyorum. BSC Wallet adresimiz diyor. Şimdi ben arkadaşlar Trust Wallet cüzdanıma geçiyorum ve Binance Smart Chain adresimi yazacağım buraya. Ama bundan önce yapmamız gereken bir şey var. Bu da ne arkadaşlar? Bu coin'in Binance Smart Chain adresini istiyor. Şimdi ben Kryxivia'nın cüzdan adresini oluşturacağım ve onu vereceğim. Trust Wallet'ta onu vereceğim arkadaşlar. Şimdi hep beraber Trust Wallet'a bunu nasıl ekleyeceğiz bakalım. CoinMarketCap'ten arkadaşlar ilk önce kontrat adresini alacağız. Arama butonuna KXA yazarak arkadaşlar kontrat adresine ulaşabilirsiniz. Şimdi ben şöyle aşağı ineyim. Binance Smart Chain kontrat adresini kopyaladım. Şimdi gideceğim Trust Wallet'a ekleyeceğim. Arkadaşlar Trust Wallet'a geldiniz. Buradan eklemek için ala basıyorsunuz. Buradan bir şeyler yazın. Özel token ekleye tıklayın. Ethereum yerine Smart Chain'i seçin. Kontrat adresini yapıştırın. Geldi. Kaydet butonuna basın. Bu sizin Binance Smart Chain cüzdan adresiniz. Bunu kopyalayın. Gelin bu mesajı cevap verin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hepsine cevap verdik. Invite Friends kısmından arkadaşlarınızı davet edip puanlar toplayabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar kısa bir sürenizi alacak. Ben anlatırken uzun sürüyor ama sizler hızlı hızlı yapacağınız için kısa sürecek. Denemekte fayda var. Zaten listeli bir borsa, scam değil, dolandırıcı değil. Bedava para arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok memnun olurum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın arkadaşlar.